Dostlarım şimdi geldim. Burada müthiş tahta, istediğim her şeyi bulabiliyorum. Burada kapak tahtaları var. Yani bura bildiğin, bura full kereste oluyor değil mi yani?
Kereste.
Şimdi ben arkadaşı tanıyorum. Şey Burak neyiniz oluyor sizin?
Burak kardeşim oluyor.
Kardeşim oluyor.
Aynen.
Aslında Burak'ı daha iyi tanıyorum. Dostlar ben buradan alışveriş yapıyorum. Buranın telefon numarasını verin. Bakın dışarıda benim şu aldığım dört tane beşe on aldım. E, ne aldım başka?
beşe beş, beşe iki buçuk.
Kaç para tutuyor onlar?
Onlar yedi yüz lira tutuyor.
Tamam. Şimdi aynı bu malzemeyi ben Antalya'da almıştım bundan. Bu, yani aynı bu ebatlarda biraz daha fazla aldım. Ta kaç bundan dört yıl önce dünya dolu para ödemiştim. Yani demek istemiş buranın avantajı şu. Siz buranın merkezi, buraya gelip alışveriş yaptığınız zaman daha uygun alabiliyorsunuz. Hele kendiniz gelirseniz, mesela nakliyeyi kendiniz sağlarsanız burada müthiş tahtalarınızı uygun fiyata alabilirsiniz. Bro sen telefon numaranı ver.
beş yüz otuz beş sekiz yüz yetmiş dört sıfır yedi on yedi.
İsteyen sana ulaşabilir, yardımcı olursun.
Aynen. Aynen.
Şeye, nakliye sağlar mısınız mesela başka bir yere gidince?
Kooperatiften gönderiyoruz. Arkadaşlar var tanıdığımız. Onlardan yardımcı oluruz.
Anladım. Yani burada mesela bir çatı malzemesini full alabilirsin değil mi?
Aynen. Alır çıkar.
Süper. Dostlar
İnşaatlık, doğramalık. Hepsi elimizde mevcut. Kavak.
ben şimdi onları arabaya yükleyip gideceğim. Buram teşekkür ediyorum size.
Çok sağ olun.
Ee, ondan sonra da kendim evde devam edeceğim.
Ayağınıza sağlık.
Bu kısımda başlamak istedim videoya. Çünkü güzel dostlarım ya. Adam orada bak tak tak hazır kesti. Yani hazır almadım şeyleri. O kendi kesti. Güzel yani, emek var. Bak burada bayağı bu işi yapılıyor bu yörede. Buradan dışarıdan gerçekten şunu alamazsınız dostum. Bu, bu tanesi kaça geliyor kral? beş on. Ben vallahi kaç Antalya'da almıştım. Çok pahalıya almıştık ya.
O yüz otuz liraya falan geliyor abi.
Koca şey değil mi?
Aynen.
dört boy dostum, bu dört metre beşe on.
dört boy. Aynen.
Yani dışarıda vallahi gidin bunu Antalya'da almaya kalkın. Size bunu üç yüz T L'ye verirler.
Buyur abi.
Şimdi bunu arabaya yükleyeceğim.
Buyur bırak abi.
Ustam iki gündür insanlıktan çıktım. Kümes şu an yüzde seksen beş tamamlandı. Çatı kaldı. Onu yapacağım. Yalnız iki gündür var ya mahvoldum. Tıraş olacağım. Olamıyorum artık, gezerken tıraş oluyorum. Bu bazen ben böyle işler yapıyorum ya. İş yaptığımda beni strese sokuyor. Yani o yetişmiyor ya. O yüzden kendi sağlığımı, kendi şeylerimi ihmal ediyorum. Yalnız makine de on numara kesiyor. Şimdi size kümesi göstereceğim. İnşallah yanlış koymamışızdır. Evet, kapımız hazır. Çıtırma otur. Vallahi var ya bir şey söyleyeyim mi? Burada bir fazlalık var şu.
Yani şu şuradan kesilip şöyle koyulmalıydı. Neyse artık. Ama kapı gittim düzelttim bunu. Süper. Süper. Şansa çivi bitti. Düşenlerden bak. Kral ya. Hiç sırası değildi şu çivinin bitmesinin. Kocaman çiviyle iş yapacağız şimdi. Nerede diğeri ya? Of, sen neredesin be? Abi üstüme yok ya. Menteşenin tekini kaybettim. Allah Allah. Deneme. Hoppa. Süper ya. La oğlum tırşıklık yapma.
Güzel güzel. Güzel. Keser döner, sap döner. Of, şimdi saat tam altı buçuk. Ben saat on birde başladım bu işe. Bir saat mola verdim. Boyamasıyla tabii ki videoda olmayan kısımlarda var. Tahtaları kesip yaptım. Şimdi kapımız hazır. Yarın önce kapıyı boyayıp sonra oradaki telle kapıya tel yapıp kalan telle üstü yapıyorum. Ondan sonra da zaten şuraya kadar bu ay sonu galvaniz saç alacağım. Ondan sonra da kışa doğru da bu ön kısmı kapatacağım. Yani şimdilik iki kırk bu kısım kapanacak. Sonra da bu kısımları kapatacağım. Eğimi falan her şeyi ayarladım. Umarım güzel olur. Şimdi artık hava kararıyor. Hayvanların bakımı var. Uçum için diğer kuşlar o tarafta. Yalnız bir drone ile onları uçuracağım. Ondan sonra da zaten hayvan bakımını yapacağım. Büyük bir ihtimal o kısım videoda olur mu bilmiyorum. Yalnız şu an tek istediğim şey yani duş almak. Ama şu drone'u bir kaldırıp bir şu kuşları uçuracağım. Ha, süper. Süper. Hadi kral. Hadi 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 hadi. Psst. Vallahi elimde bir elimde telefon, bir elimde drone. İyi iş yarıyor.
Hadi kral. Spor modunda değil mi arkadaş ya? Dostum yavruları böyle antrenman vereceğim. Şimdi drone kardeşi baba kuşlara bayağı işe yarıyor da. Dinlendire dinlendire uçuruyorum yavruları. Baba baba ürkmemeye başladılar ha. Şimdi bir günlük yeter. Çok da yormuyorum ki kuşlar şey yapmasın. Krala bak ya. Hoppa. Tamam in aşağı, in aşağı kral. Siz dokunmak yok kral, siz dokunmak yok. Şşt Anka, hayır hayır hayır. O bizden kral. O bizim yardımcımız, tamam mı? O da personel. Bu da eleman dostum. Bu da benim eleman. İyi iyi. Güzel nefeslendireceğim. Tamam. Bu bana çok yardım edecek drone olayı. Dur la dur krolar. Şşt, şşt, şşt. Şimdi süper, işlerim bitti. Sakinim. Bir akşamları bana bir anxiety geliyor. Bu hayvan bakımı akşam bir anda niyeyse panik halde yapıyorum ama nedenini ben de bilmiyorum. O saat bir geliyor, ben başlıyorum koşturmaya. Tabii bunu videoya çekemedim. Aslında çok uzun da değil. Mesela benim köpek bakımım yemeğini hazırlamasıyla vermesiyle aşağı yukarı tahminime göre bir yarım saatimi alıyor sularını değiştirmesi ama bir panik oluyorum niyeyse. Bu arada Anka Çavuş'un yemeğine yanaştı. Hafif o boynundan tuttu onu ama ufak bir kan gördüm orada. De ciddi bir şey yok. Anka bakayım mı gel. Dostum Anka insana hiç düşkün değil. Puf, seni de hapsettim, kusura bakma. Koyunlarımız da alındı. Hırçın da yemeğe verildi. Suyu değişti. Herkes karnı tok. Bak Eliz'in karnına bakın dostum. Kocaman olmuş maşallah.
Müthiş. Bir geriye koyunlar kırkılacak bu ay sonu. Ondan sonra koyunlar gelecek. Koyunları bir ilaçlayacağım. Hatta bütün hayvanları bir ilaç yapacağım. Şimdi kümes yarın artık tamamlayacağım. Çatıyı da ay sonu koyarım. Zaten önümüz yaz. Sulamam, tarımsal sulamam da bu ayın on beşi açılıyor. Herhalde birkaç gün açılacak. O iyi olacak. Yalnız o boruları ben yukarıya kullandım. Yeni boru almam lazım. Buraya en aşağı bir bin beş yüz T L'lik boru almam gerekiyor. Ki sulama yapacağım. Ben istemiyorum e, saman gibi olsun yazın. Bir de bu yıl güzel yanı sulama suyum bedava. Çünkü seçimlerden dolayı bu Ahmet Akın mı ne gelmişti. O bu yıl tarımsal suyu bedava yaptı. Yani nereden baksanız Kasım'a kadar, Mayıs'tan Kasım'a kadar bedava su kullanacağız. Dutuma bak, sağlıklı. Güzel tuttu. Yalnız kümes müthiş oldu ya. Boyam az kaldı ama az bıraktım kapıya. Bir de şu kümesin yan kısmı yeşil hala. Ama müthiş oldu dostum. Şimdi elini söyleyeyim. Aşağı yukarı giden malzemeyi söyleyeyim size fiyatını şu ana kadar. Şimdi tel on beş metre tel aldım. bin beş yüz T L. Ben on beşten fazla herhalde bu yirmi metre mi ne bilmiyorum topu. Ölçmedim tam ama dostum yani bu bildiğiniz dandik dundik bir tel değil. Bu bildiğiniz kalın. Böyle şuraya yaslandığınız zaman yırtılan türden değil. Sağlam tel aldım. bin beş yüz T L tel tuttu. Tahtalar da ilk parti gittim bin T L'lik aldım. İkinci parti yedi yüz T L'lik aldım. Ne oluyor? bin yedi yüz tahta tuttu şu ana kadar ama elimde hala beşe beşler var. iki boy parçalar var. O beşe beş kullanacağım. Şuraya da kuşların çıkması için bir yer yapacağım. Böyle buradan oraya kadar. Hani kuşlar oraya konabilsin. Ne oldu? bin yedi yüz tahta. bin beş yüz de o. Nereden baksanız dostlarım üç bin iki yüz T L. Şunları da kırka aldım. Büyük menteşe. Yani bu şu menteşeler hepsi kırk tuttu. Yani aşağı yukarı kaça gelmiş oluyor? bin yedi yüz altı, bin beş yüz, üç bin iki yüz. üç bin iki yüz kırka mal ettim. İşçilik bana ait. Boyam elimde vardı.
Güzel oldu. Şimdi bu üstü büyük ihtimal telle yapacağım ya. Aslında istesem telle yapmayabilirim. Çatıyı yapacağım için tele gerek yok ama ben dedim eğer fazla olursa tel yapayım. Ya da diyorum bıraksam teli başka bir kümes için mi kullansam? Çünkü dostum ben böyle bu tarz bir de tavuk kümesi yapacağım. Ve belki şu arka kısım var ya, buraya bunun gibi buraya ek yapıp, pardon düşürdüm, az kalsın gidiyorduk. Buraya ek yapıp buraya da bir kümes, bir güvercin kümesi de buraya yapabilirim. Artık karar vereceğim. Bak şu boy iki, e, bu boy kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört tane bu boy. iki kırk galvanize alacağım ya da üç metre. Buranın bu arada bir dakika metresi kaç? Şuradan bir, iki, üç, dostum dört, kümesle birlikte dört metre böyle geliyor. Bu şekil kaç gidiyor bakalım. bir, iki, üç, üç yirmide böyle ini var. Yani bayağı büyük ya. Müthiş rahat edecek kuşlar. Ve en güzeli de derli toplu oldu dostum. Boyasına kadar yaptım. Kapıyı bile gittim özendim. Ora bol çıktı. Gittim kapıyı hemen söktüm, tekrar yaptım. Şunları mecbur çaktım. Oynamasın diye tahta. Yarın da bir güzel olacak. Kuşlarımız artık özgür özgür burada damızlıklarım gezecek. Dostum yeni kuşlar gelecek. Aa, yumurta atmış. Vay bıdık. Bak şu yumurta atmış. Kesin o. Şu beyazı da şu gökle eşleşmeye çalışıyorum ama bu manyak gidiyor gidiyor yukarı yapıyor. Bu kuş aşağı yuva yapabilir. Çünkü bunda salmonella geçirdi. Bu kuş bir yıldır böyle. Ne bir yılı? Ben buraya geldim iki yıldır böyle bu kuş. Ama yavru yumurta alıyorum ve baş damızlıklarımdan. Çok güzel dostum. Yavru da aldım, yumurtaya da bakıyor. Yavruya da bakıyor. Müthiş bir şey kuş o. Yani gerçekten dayımdan, dayım iyi verdi bunu bana. Bunun ben kardeşini atmacaya kaptırdım. Yani Türkiye'de uçurduğum en iyi kuşlardan bir tanesi bunun kardeşiydi. Yuva kardeşi erkek. Kral sen ne yaptın? Senin yumurtalarını ben bu akşam bir kontrol edeyim. Şimdi bunların yemi verilecek. Bak diğer ekip de aşağı. Uçum ekibi aşağı inmiş. Şu ala var ya. Metan'dan aldım. Bunu mezattan almış. Daha doğrusu beraber gittik mezata, oradan aldı. Ama kuş cort dostlar. Yani kötü de işte atmaca için aldım. Dikkat çekiyor çünkü. Bir tane daha var. Hem de bizimkilerle uçsunlar diye.
Yalnız drone olması iyi olacak. Uçumları düze-, düzenli yapmaya başladım. Şu kümes bitsin. Sabahları drone'la müthiş olacak. Dostlar bu Rohan kesilecek. Yalnız ben değil başkasına vereceğim. Çünkü bu Rohan gerçekten var ya beni bitirdi. Canımı çok yakıyor. Ya dostlar manyak bir horoz ya. O ark ayaklarını kesin diyebilirsiniz o tırnaklarını da dostlar bana gelmiyor ya. Ço- buraya mesela gençler geliyor, çocuk geliyor komşularımızın. Kötü oluyor. Ama şu Rohan'ın Hint tavuğundan çıkma oğlu duracak. O olmuyor buraya. Sıkıntı. Ah. Ah. Bak şurada gurk tavuğum yatıyor. Yalnız gününü unuttum ben bunu. Burada bir tane gurkum var. Hatta gideyim onu bir kontrol edeyim. Oradan da bir yumurta varsa alayım. Ki büyük bir ihtimal vardır. Günde iki kere kontrol ediyorum. Eğer o yumurtayı almazsam bizim gece var ya haymanak arası. O gidiyor o yumurtayı oradan benim yerime alıp yiyor. Allah'tan diğeri üstünde sürekli yatıyor da. Aa dur oraya da yem alayım. Bir avuç yere atayım ki yesin o. Burnum tıkandı ya. Dostum bu kümes iptal olacak. Bunu sökeceğiz buradan. Alıp yeni bir kümes yapacağım. Tabii şu civcivler bir cıksın. Bakalım yumurtalara. Lan bir tane mi yumurta var? Burada ne var? Yok. Gel. Al, al yem sana al. Yoksa o manyaklar senin yanına falan mı yumurtluyor kral? üç, bir sayayım şunu. Kaç tane var? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. Şu yumurtayı alalım buradan. Ya da dursun ya. Tavuklar teşvik eder. Gideyim şu kuşların yemini vereyim. Oradan da videoyu bitireyim. Yalnız bu kümesin parçalarını kullanabilirim. Mesela kapak tahtalarını, diğer tahtaları kullanırız.
İyi ya, kümes yapacağım yapacağım diyordum, müthiş oldu. Şimdi burası da bir boşalacak. Artık yaz geldiği için çavuşu güneşte bırakmak istemiyorum. Çavuş birkaç güne çobana çıkacağım kral, tamam mı? Güdüme gideceğiz. Şimdi koyunlarımız geldiği zaman akşamüstü güdümleri yapacağız. yirmi tane falan gelecek ya koyun de- demiştim. O zaman güdüm videoları başlayacak. Çobana çıkacağız. Çobanlık yapacağım. Ben bir çobanım. Çoban, çoban, çoban. Sana. Hava müthiş serinledi ya. Bir değişik arkadaş bu sezon ya. Bir sıcacık oldu. Manyak bir hava var. Psikopat bir hava. Ulan o kadar uğraştım uğraştım. Eğer var ya yanımda bir kişi olsa ben bu kümesi bitirmiştim. Ama maalesef tek başına. Bir de odun kesmeye oraya gidiyorum. Kablom yok. Uzatma. Parça tahta kesiyoruz. Ta oralara gidiyoruz. Bıdıklar. Gelin bakalım açlar size. Alın mamanızı yiyin. Bak köy buğday köy. Arifcan'dan aldım. Öyle ilaçlı dandik bayat buğday değil. Krallar bir gün daha sabredin. Sonra artık kafanıza göre takılacaksınız. Dostlarım güvercinleri bayağı boşlamıştım. Ölenler oldu. Ne bileyim atmacanın aldıkları oldu. Elimdeki kuşlara iyi sahip çıkacağım. Yeni kuşlarımız gelecek dayımdan. Metehan'da da kuşlarım var. Onların bazılarını da buraya getireceğim. Oraya, onları uçuracağım burada. Yavrular var. iki tane, üç tane Metehan'dan gelmesi gereken. Bir çift damızlığım var. Aslında bu kümesi var ya, şöylemesine ikiye de bölünebilirdi ha. İki bölme. Ama bu kış kesinlikle çok güzel bir kümes daha yapacağım. Yani erkekler, dişiler ayrılacak. Çünkü geçen yıl kışın yavladılar, hep öldü. Yazık oldu. Shelby. Ne haber babam? Shelby. Hay aslan oğlum.
Ay aslanım benim. Ne yapıyorsun oğlum? Dostlar bunun ismini Shelby koyduk biliyorsunuz. Shelby bizde duruyor gibi. Onu kuzuların, koyunların içinde büyütüyorum. Şu ne lan? Kene mi o? Bir dakika. Vallahi kene. Dur kral dur. Aldım mahlukatı. Neşeye bak, yatıyor. Kanları tok dostum koyunların. Hadi artık burada da videoyu bitireyim. Gideyim bir duşumu alayım, evi bir toparlayayım, kendime geleyim. Dostlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.